Koç burcu Eylül iki bin yirmi beş analizi genel enerji, Eylül ayında Koç burcunu hareketli ve enerjik bir dönem bekliyor. Yeni başlangıçlar için motivasyonunuz yüksek, ancak ani kararlar almaktan kaçınmalısınız. Özellikle ayın ikinci yarısında, iş ve özel hayat dengesini kurmak önemli olacak. Aşk ve ilişkiler, Eylül, ilişkilerde samimiyetin ve dürüstlüğün ön planda olacağı bir ay. Bekar koçlar yeni insanlarla tanışabilir ve kısa süreli flörtler yaşanabilir. İlişkisi olanlar ise partnerleriyle iletişime daha fazla özen göstermeli, tartışmalardan kaçınmak huzuru korumanın anahtarı olacak. İş ve kariyer, iş hayatında fırsatlar sizi bekliyor. Özellikle yeni projeler ve işbirlikleri ön plana çıkacak. Ancak acele kararlar alırsanız, küçük sorunlar büyük hale gelebilir. Eylül, stratejik düşünmenin ve detaylara dikkat etmenin zamanı. Finans, harcamalar konusunda dikkatli olmalısınız. Özellikle ayın başında beklenmedik giderler çıkabilir. Finansal planlama yaparak sürprizlere karşı hazırlıklı olmanız önerilir. Sağlık, enerjinizi yüksek tutmak için düzenli egzersiz ve beslenmeye dikkat edin. Stres, bağışıklığınızı etkileyebilir, meditasyon ve kısa yürüyüşler faydalı olacaktır. Tavsiyeler, aceleci kararlar yerine planlı adımlar atın. İletişimde açık ve dürüst olun. Sağlık ve enerji yönetimini ihmal etmeyin. Abone olup sayfamızı takip etmeyi unutmayın.